Bu şehir Ordu. Tüm güzellikleri içinde barındıran. Ordu, Orta ve Doğu Karadeniz'e kurulmuş bir şehir. Sahil şeridi doğal güzelliğinin yanı sıra vakit geçirmek için pek çok seçenek sunuyor insanlara. Bir yanda muhteşem Karadeniz manzarası, diğer yanda yemyeşil tepeler. Eğer bir gün yamaç paraşütü yapmak isterseniz, Ordu'da koşup da kendinizi gökyüzüne bıraktığınızda, doğayla bütünleştiğinizi hissedersiniz. Sürüler halinde koyunlar. Birbirinden güzel pastoral tablolar. Çambaşı Yaylası'nın bulunduğu Ordu'nun bu Kabadüz ilçesi de bin bir güzellikler saklıyor içinde. Kayanın tepesine çıktığınızda her şeyin tek kelimeyle muhteşem olduğunu düşünürsünüz. Ve burada kalırsanız doğayla baş başa her şeyi unutursunuz. Öyle sık, öyle balta girmemiş ormanlar vardır ki Ordu'da, yeşilliği göz kamaştırır. İşte Kızılağaç, Tek Mezar ve Çukuralan ormanları da uçsuz bucaksızmış gibi durur. Yeni günün erken saatlerinde Ordu Dağcılık Kulübü'nün dağcıları düşer yollara. Onlar için de bulundukları bu coğrafya eşsiz. Dağcıların Ordu'daki gözde yerlerinden biri de Ulubey ilçesinde bulunan Fermude Kalesi. Dağcıların iniş için tercih ettikleri bir başka yerde Ulubey ilçesindeki Ohtamış Şelalesi.
Boyu otuz metre, gürül gürül akıyor. Doğayla ahenk içinde davranmayı seven dağcılar, Ohtamış Şelalesi parkurunu çok seviyor. Ordu'nun muhteşem doğasına işte bu yüzyıllardır gürül gürül akan sular hayat veriyor. Şelaleler ve dereler yemyeşil saçlarından akıyor. Su her şey. Su hayatın özeti. Ordu sınırları içinde yüzden fazla şelale var. Ordu merkezden yüz otuz dört kilometre mesafede yer alan Mesudiye ilçesindeki Keyfalan Yaylası'nda bambaşka görüntülere tanık olursunuz. Çocuk masallarından fırlamış gibi dolaşan koyunlar, serinleyen mandalar. Karatepe'nin eteklerinde deniz seviyesinden bin iki yüz metre yükseklikte kurulan bu yaylada üç oba yer alıyor ve pek çok doğa sever, yaylanın güzel havası ve şifalı suyundan yararlanmak için buraya geliyor. Ordu'nun en büyük gölü Ulugöl, mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. Gölköy ilçesi sınırlarında yer alan Ulugöl, Ordu merkezinden sadece yetmiş beş kilometre uzaklıkta. Bu krater gölün etrafı, gürgen ve meşe ağaçlarıyla dolu yaklaşık yirmi yedi hektarlık bir tabiat parkıyla sarılı. Ordu kırsalında gezerken sürprizlere her zaman açık olmalısınız. İşte bu da Ordu Valiliği'nin turizme yönelik çalışmalarıyla yakın zamanda Ulubey ilçesinde keşfedilen Çağlayan Şelalesi. Bu, gören herkesi büyüleyen bir şelale. Uzunluğu üç yüz metreyi buluyor.
Eğer bahar aylarında gelirseniz Ordu'ya, bir gün içinde dört mevsime de denk gelebilirsiniz. Aybastı Perşembe Yaylası'nda yaz aylarında bile hoş bir serinliği hissetmek mümkün. Çünkü Aybastı ilçesinde rakım sekiz yüz otuz metreye çıkıyor. İnsanlar işte bu nedenle özellikle yaz aylarında burayı tercih ediyor. Yaylalara çıkarak bunaltıcı sıcakları arkada bırakıyorlar. Aybastı Perşembe Yaylası, Ordu'nun en önemli yaylalarından biri. İnsanlar sadece serinlemeye değil, doğanın sakinleştirici etkisi için de buraya geliyor. Çünkü doğa, insanların iç huzurunu da dengeliyor. Ve Yason Burnu. Oya gibi işlenmiş bir yarımada. Bu şehrin tüm ilçelerinde keşfedilecek muhteşem doğal güzellikler var. Kamp ya da piknik yapanlar, güneşin doğuşu ve batışının tadını çıkaranlar, muhteşem yaylalarında ve Karadeniz'in dalgalarında huzur bulanlar. Hepsi buraya koşuyor. Dillere destan gün batımıyla Ordu, sıradan bir güne daha veda ediyor. Oksijenin yurdu Ordu seni bekliyor.